Ne zaman başladın müziğe?
Yaklaşık 8 sene önce falan başladım.
You can tell by the way
Bir sene önce kız kardeşimi trafik kazasında kaybettim.
You can tell by the way she talks, she rules the world.
Nasıl geldin peki buraya?
Yani nasıl geldim? Aslında ben benim bir sene önce kardeşimi kaybettim. Onunla beraber, teşekkür ederim. Onunla beraber yani o çok istiyordu benim buraya gelmemi. Kendim biraz toparladıktan sonra böyle bir şeyi onun için yapmak istedim.
Belki de sizin için bir vasiyet gibi bir şey oldu.
Evet, aynen öyle.
Sonucu olumlu olsa da olumsuz olsa da.
Sağlık olsun.
Evet.
En azından buraya çıkmış ve o, evet, onun dediğini yapmış olacağım.
İçinizde kalmayacak.
Ama ondan yadigar bir yeğenimiz var. Benim tek servetim o.
Sizinle birlikte mi yaşıyor?
Evet, evet. Kardeşim için buradayım. Yani onun beni gördüğünü hissediyorum. Yani.
She's sowing seeds, she's burning trees, yeah, she's a super girl. A super girl. A super girl. My super girl.
Hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı.
Ah, Allah rahmet eylesin.
Etmeye dur sevdalık.
Ağlamayın, bakın döndüler de, üzülmeyin.
Yok, onun için de kızım aklıma geliyordu onun için.
Edenler yaşamadı. Hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık. Edenler yaşamadı, edenler yaşamadı. Hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık. Edenler yaşamadı, edenler yaşamadı. Hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, edenler
Bu ne ya? Bu ne ya? Yok böyle bir şey.
yaşamadı.
İnanılmaz Ebru.
Evet, yağ gibi.
Hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık, edenler yaşamadı, edenler yaşamadı. Hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık, edenler yaşamadı, edenler yaşamadı. Teşekkürler.
Ya ben memleketimi çok seviyorum ya. Bütün yörelerimizin, bütün şarkıları, bütün türküleri inanılmaz güzel ve bunları iyi icra edebilen arkadaşlarımızı aramızda görmek bizi çok mutlu ediyor, gururlandırıyor. İsmini bilmiyorum.
Özlem.
Özlem, iyi ki O Ses Türkiye'ye katılmışsın.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki buraya gelip bu performansı sergiledin.
Teşekkür ederim.
Ben kendi adıma sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? O şeref bana ait. Bir şey söylemek istiyorum. Ben burada aslında çok kez katıldım. Fakat şöyle, kardeşimle daha doğrusu, benim kardeşim bir sene önce rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Oraya aslında biraz bir dönem bayağı bir şey, çok heyecanlıyım, kusura bakmayın, özür diliyorum.
Çok zaman hani katılayım işte onun şeyini böyle kalmasın hani bir an önce hani katılayım onun adına diye. Ve o öldükten sonra bu bana artık onun vasiyeti gibi oldu. Onun için buradayım yani.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu arada sizin hayranınızdı kendisi.
Ay.
Çok severdi sizi.
Hoş.
Hep sizle bir düet yapmak ister. Abla ben işte oraya çıktığım zaman acaba dönerlerse Ebru Gündeş'le bir düet yapabilir miyim diyordu. Ama ben sizden nacizane bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Okur musunuz onun için?
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu, uzaktan uzağa dayanamam. Hiç kimselere yaramam artık.
Ah. İnşallah kime gidersin bilmiyorum ama bu yarışmada kaldığın zaman senin tarzın neyse o tarza uygun bir şekilde senle bir düet yaparız. İnşallah o yerine gelmiş olur. Olur mu? Bu benim sana bir sözüm olsun. Bu yarışmada kal, kime gidersen git hiç önemli değil. Bir düet beraber yaparız, olur mu?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Ben aslında buraya gelmeden önce hiç düşünmedim. Yani öyle rüzgara verdim kendimi. Çünkü rüzgarla birlikte, onunla birlikte geldim. Bunları nasıl konuşuyorum onu da bilmiyorum <laughs> yani. Çok heyecanlıyım çünkü. Bir seçim yapmadım.
Şimdi tabii anlatmış olduğunuz buraya gelme nedeniniz hepsi beraber bir paket bu. Ebru'nun üzerine söylemiş olduğu şarkı. Ben yani hakikaten bu yarışma o kadar enteresan ki. Şimdi orada hakikaten tutamadım kendimi. Orada söylemiş olduğunuz nedenle beraber o şarkıyı istemeniz ve Ebru'nun da onu o duyguyla söylemesi falan, insan şişiyor, ağlayacak hale geliyoruz yani. Hemen ardından da konuyla alakalı gülüyoruz. Çok enteresan bir program o yüzden ben hep söylüyorum bunu yani hiç böyle bir program görmedim hayatımda.
Çok güzeldi Ebru'cum bu arada. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Sizin başınız sağ olsun. Çok ağır bir şeyle beraber buradasınız. Ne kadar eğlence durumu olsa da hep eğlenmiyoruz gördüğümüz gibi. Çok güzel duygular yaşanıyor. Çok güzel sesiniz var oraya gelirsek. Çok beğendik. Yani hepimiz zaten aynı şekilde aynı hisler içerisindeyiz. Hakimiyet, ses hakimiyeti ve bütün onun içerisindeki karakterinizi koyuş şekliniz süper. Çok çalışmak isteriz.
Yaşamadı, edenler yaşamadı. Teşekkürler.
Ya ben memleketimi çok seviyorum ya. Bütün yörelerimizin, bütün şarkıları, bütün türküleri inanılmaz güzel ve bunları iyi icra edebilen arkadaşlarımızı aramızda görmek bizi çok mutlu ediyor, gururlandırıyor. İsmini bilmiyorum.
Özlem.
Özlem, iyi ki O Ses Türkiye'ye katılmışsın.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki buraya gelip bu performansı sergiledin.
Teşekkür ederim.
Ben kendi adıma sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? O şeref bana ait. Bir şey söylemek istiyorum. Ben burada aslında çok kez katıldım. Fakat şöyle, kardeşim de daha doğrusu, benim kardeşim bir sene önce rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Oraya aslında biraz bir dönem bayağı bir şey, çok heyecanlıyım, kusura bakmayın, özür diliyorum. Çok zaman hani katılayım işte onun şeyini böyle kalmasın hani bir an önce hani katılayım onun adına diye. Ve o öldükten sonra bu bana artık onun vasiyeti gibi oldu. Onun için buradayım yani.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaşamadı. Hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı. Esme yılın sevdalık edenler
Bu ne ya? Bu ne ya? Yok böyle bir şey.
İnanılmaz Ebru.
yaşamadı.
Evet, yağ gibi söylüyor.
Hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık. Edenler yaşamadı, edenler yaşamadı. Hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık. Edenler. Hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı.
Rahmetli kızım aklıma geliyor.
Ah, Allah rahmet eylesin.
Etmeyelim sevdalık.
Ağlamayın, bakın döndüler de, üzülmeyin.
Yok, onun için de kızım aklıma geliyordu onun için.
Edenler yaşamadı. Hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık. Edenler yaşamadı, edenler yaşamadı. Hey gidi Karadeniz, hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, etmeyelim sevdalık. Edenler yaşamadı, edenler yaşamadı.
Bu arada sizin hayranınızdı kendisi.
Ay.
Çok severdi sizi.
Hoş.
Hep sizle bir düet yapmak ister. Abla ben işte oraya çıktığım zaman acaba dönerlerse Ebru Gündeş'le bir düet yapabilir miyim diyordu. Ama ben sizden nacizane bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Okur musunuz onun için?
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi, durdurun onsuz olamam artık. Yaktın gururumu uzaktan uzağa, dayanamam hiç kimselere, yaramam artık.
İnşallah kime gidersin bilmiyorum ama bu yarışmada kaldığın zaman senin tarzın neyse o tarza uygun bir şekilde senle bir düet yaparız.
Ne zaman başladın müziğe?
Yaklaşık 8 sene önce falan başladım. Bir sene önce kız kardeşimi trafik kazasında kaybettim.
You can tell by the way she talks, she rules the world.
Nasıl geldin peki buraya?
Yani nasıl geldim? Aslında ben benim bir sene önce kardeşimi kaybettim. Onunla beraber teşekkür ederim. Onunla beraber yani o çok istiyordu benim buraya gelmemi. Kendim biraz toparladıktan sonra böyle bir şeyi onun için yapmak istedim.
Belki de sizin için bir vasiyet gibi bir şey oldu.
Evet, aynen öyle.
Sonucu olumlu olsa da olumsuz olsa da.
Sağlık olsun.
Evet.
En azından buraya çıkmış ve o, evet, onun dediğini yapmış olacağım.
İçinizde kalmayacak.
Ama ondan yadigar bir yeğenimiz var. Benim tek servetim o.
Sizinle birlikte mi yaşıyor?
Evet, evet. Kardeşim için buradayım. Yani onun beni gördüğünü hissediyorum. Yani.
She's sowing seeds, she's burning trees, yeah, she's a super girl. A super girl. A super girl. My super girl.